Storyboard Universe kanalından herkese merhaba, ben Mustafa. Bugün sizinle beraber It Welcome to Derry filminin incelemesini yapacağız. Bölüm bölüm inceleyeceğiz. Bugün birinci bölümünü inceleyeceğiz. Öncelikle videoya geçmeden bu kanala hala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Videoları beğendiğinizde beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir de yeni gelecek olan videoları kaçırmamak ve hemen izleyebilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimde zaten aboneliklerde kanala girdiğinizde orada zil olarak gözüküyor. Zile basarsanız video geldiğinde size hemen bildirim gelmiş olacak. O zaman buradan videomuza geçelim. Şimdi şöyle de bir uyarı diyeyim, söyleyeyim. Buradan sonrası da spoilerlı olacak tamamen. Eğer diziyi izlemediyseniz daha videonun burasında bekleyin. Dizi izledikten sonra devam edersiniz. Çünkü spoilerlı bir şekilde ben diziyle ilgili bir şeyler anlatıyor olacağım. Yani yorumluyor, konuşuyor olacağım. O yüzden uyarımı da yaptım. Devam ediyorum o zaman. Şöyle It Welcome to Derry benim beklediğim bir diziydi. Çünkü ben It serisi filmi çok beğendim. Beğenmiştim daha doğrusu. Ben bir de kitabını da okumak istiyorum ama daha kitabını okuyamadım. Büyük ihtimal kitabı daha detaylı ve daha güzeldir diye düşünüyorum. Çünkü genel olarak ben özellikle kitabı varsa önce kitabı okuyup sonra filmi izleme yönünde bir izleme tercih ediyorum ama önce filmi izlediysem de bir şekilde kitabını da okumayı muhakkak ihmal etmiyorum. Çünkü muhakkak şey oluyor orada, hani bizim filmde ya da bir işte dizisinde görmediğimiz bir yeri ya da anlatamadıkları süreden kaynaklı kısmı kitapta güzel güzel uzun uzun anlatmış oluyorlar. O yüzden o konuda o da benim listemde hazır duruyor. Diziyi ben bu arada aynı zamanda korku filmi izlemekten de çok korkan birisiyim. Ama ona rağmen de anlattığı hikayeler ya da işte işlediği karakterleri de çok merak ederim. Kendim de hem yazar ve çizer olduğum için de bu noktada ilham alabilmek adına da çok imkan tanıdıkça, <laughs> korkumu bastırabildikçe de izlemeye çalışıyorum. İşte bu It serisi de Allah'tan çok böyle beni çıldırtacak kadar korkutmadığından rahatlıkla izleyebiliyorum. Hemen diziye geçeyim ben. Dizi genel olarak filmdeki gibi karanlık atmosferi çok iyi işliyor. Yani o süreci bence güzel kurmuşlar yine. Hatta bence dizi filme göre bir tık daha şey gidiyor, karanlık bir tonda gidiyor. Bu karanlık ton, yani atmosfer inanılmaz alttan besliyor bunu. Hani o şeyi, korku kısmını. Bence filmde bu birazcık daha normaldi. Dizide bunu daha üstüne düşmüşler. Ve şeyi çok merak ediyorum. Genel bir korku üzerinden mi işleyeceğiz? Karakter üzerlerinden bir genelde korku mu işleyeceğiz? Onu çok merak ediyorum.
Çünkü filmde genelde karakterler üzerinden bir korku vardı. Genel bir şey durumu yoktu. Karakterlerimizin hep başına bir şeyler geliyordu. O açıdan meraklıyım. Dizi 1960'larda geçiyor. Yani bizim It serisi, film serisinde izlediğimizden çok çok öncesini anlatıyor. O dönemde It'in işte tekrar dünyaya geldiği bir kısmı bize bahsediyor olacak. Zaten hani filmde izlediyseniz hatırladığınız üzere 27 yılda bir It dünyaya gelip işte daha doğrusu Pennywise burada bir şeyleri yiyordu. O da ona enerji oluyordu. Bu da yine aynı şekilde bunu göreceğiz burada da diye düşünüyorum. Dizi güzel bir başlangıç yaptı bu arada. İlk bölüm çat diye girdik hemen. Daha yani sinema da başladı ama o karanlık atmosfer ve atmosferik korku teması bence çok iyi başladı. İşte çocuğum, ana karakterimiz Mike'tı galiba. İşte korkuyor. Yani daha doğrusu filmde yakalanıyor. Kaçak izliyormuş. Kaçıyor işte sinemadan falan, böyle birkaç bir şey oluyor. Bir iki karakter görüyoruz. İlerleyen zamanlarda bize eşlik edecek onlar da. Sonra çocuğumuz işte yoldan geçerken otostop yapıyor. Yani ufacık bir çocuk otostop yapıyorken onu alıp bir yere götürmek mantıklı değil. Ben de o izlerken onu düşünüyorum, değil mi? Yani bu mantıklı değil. Bunu nereye götürüyor? Bunu götür karakola ver yani diye düşünüyorum. Meğer bizim aile yanmış, kafalar duman. <laughs> Şöyle genel olarak filmde 60'lar olduğu için bir siyasi durum var. Yani savaş durumları var. Rus'la beraber bir nükleer problemden bahsediyorlar. Onun haricinde siyahi ayrımcılık söz konusu. Irkçılık yapıyorlar. Bir de insanlar artık bu baskıda birazcık kafaları yemişler yani. Bir de Welcome yani şey geliyor bir de bunun üstüne. Welcome to the dizinin adını söyleyecektim. Bir de bunun üzerine Pennywise geliyor. Zaten çıldırmalık yani tamamen süreç. Neyse çocuğu arabaya alıyorlar. Ben nereye varacak, nasıl olacak falan derken süreçteki çocuğun heceleyerek konuşması bir deliliğe dönüşüyor. Artık ben bile darlanıyorum. O kadar deliliğe dönüşüyor ki çığırından çıkıyor her şey. Sonra bir bakıyoruz ki aslında biz Derry'den hiç uzaklaşamamışız. Hatta çocuğa nereye gitmek istediklerini sorduklarında çocuk Derry'den uzaklaşayım nere olursa fark etmez diyor ama maalesef ki bu bir çember. Böyle dönüp duruyorlar aynı yerde. Neyse, burada bence şey kısmı çok güzeldi. Kadın bu problem durumunda yani şeyde arabadaki o korku kısmında böyle döngüye giriyorlar. Yani konuştukları şey tekrar ediyor sürekli. O bence çok geriyor. Güzel bir kısım olmuş. Ve kadın doğum yapıyor. Hamileydi zaten. O doğumu bence Pennywise'ın çok güzel bir gönderme. Yani Pennywise'ı görmedik ama 27 yıllık döngünün başlangıcının işareti yani resmen. O çok güzel bir gönderme olmuş. Sonra işte normale dönüyoruz. İşte filmimizin Ana karakteri olacağını düşünüyorum. Lily isminde bir kızımızı görüyoruz. Herkes onunla salatalıktan kaynaklı dalga, dalga geçiyor. İşte babası bir problem yaşamış. Fabrikada bir salatalıktan, yani turşu salatalıktan bahsediyorum. Ölmüş. İşte onunla da dalga geçiyorlar kızla. Kız problemli bir kız gibi böyle işlemişler. Ondan sonra bu gibi durumlarda işte arkadaşının kaybolma durumları falan var. Böyle o ikilemde gidiyor. Babası kaybolmuş, arkadaşı kaybolmuş. Sonra kız tam duşa girecek. Yani böyle ilerleyen sahnelerde kız duşa girecek. Küvetten Mike sesleniyor ona. Tekerleme söylüyor. İşte o küvetin içinden parmağını falan gösteriyor. Yani bu parmağıyla oradan dışarı çıkmaya çalışıyormuş gibi yapıyor. Kız çok korkuyor. Kendinden geçiyor yani. Ne olduğunu anlam veremiyoruz ama o noktada zaten It, yani Pennywise'ın klasik ki kişilerin korkularından ya da endişelerinden beslenerek kullandığı bir korku yöntemi. Sonra bunu arkadaşına söylüyor. İşte arkadaşı ona inanmıyor. Sonra filmimize ikinci ana karakter olduğunu düşündüğümüz neydi ailemizin babasının adı Hank giriyor. Bu kişi de süreçte oraya bir asker olarak, havacı bir asker olarak tayin edilmiş bir kişi olarak görüyoruz. Orada şeyi çok güzel altını çiziyorlar. Irkçılık durumunu, işte komutan olmasına rağmen beyaz olan, yani ona göre farklı olduğunu düşünen bir asker onun emrini dinlemiyor. Orada bir problem oluyor. Onu güzel o hani adam sadece deride olduğu için bir sorun yaşamayacak. Çünkü ırkçılık da bir orada aynı zamanda eşdeğerde gidiyor. Bir problem tamamen. Ondan sonra orası nereye varacak diye insan bir düşünüyor ne olacak diye. Ondan sonracıma bu Lily dediğimiz kızımız arkadaşını bulmaya adıyor kendini. Hani ben onu bulacağım, biz yardım edebilirdik falan gibisinden. Bütün arkadaşlarının, yani daha doğrusu bir grup arkadaşın gittiği özel bir yer var. İşte bu kızımızı da oraya götürmüşler. Orada bir hızlıca hemen hayat durumunda, içinde bulundukları durumun neden öyle olduğunu bize anlatan küçük bir kesit izliyoruz. Sonra kız oraya tekrar bulunmaya gidiyor. Yeni iki karakterle de karşılaşıyoruz. Bu çocuklar da bu kıza inanmıyor. İşte sen yalan söylüyor olabilirsin falan durumları var. Sonra biz şeyi görüyoruz. Bu kız, bu çocuk işte inanmayan çocuklardan birisi ailesiyle beraber oturmuş. Bu çocuk aynı zamanda da Yahudi. Yemek yiyecekler. Babasına bir şey soruyor. Böyle böyle bir şey olmuş mudur gibi bir cümle kuruyor. O da diyor ki işte kişilerin yüzlerini, derilerini soyup şey yapmışlar. Abajur yapmışlar. Çocuk da odasında otururken abajur surata dönüyor. Ona da bir Pennywise ziyareti. Orada çocuk çılgınlıkla ertesi gün zaten görüyoruz. Kusa kusa korkuyor. Yani nasıl korktuysa artık kusuyor yani.
Ondan sonra buraya kadarki kısımda zaten anladığımız üzere biz birinci bölümde büyük ihtimal Pennywise'ı görmeyeceğiz. Çünkü bize böyle parça parça, daha doğrusu geldiğinin önce mesajları gelmiş oluyor. Yani birinci bölümün sonunu gördüğümüzde Pennywise zaten gelmemiş oluyor. Çünkü daha şu an hazırlık sürecinde, yani 27 yıllık döngü daha ilk defa başlıyor gibi düşünün. O yüzden bize böyle farklı durumlarda küçük noktalar halinde gösteriyor kendini. Ama karakterlerini seçiyor yine bu arada. Hani kaçma ihtimalleri hiç yok. O noktada biz yine de onun o deliliğini süreç boyunca çok iyi hissediyoruz. Yani hiç, yani normal sohbet ettiğimiz kısımlarda bile o Pennywise'ın atmosferik korku ortamı hala var olduğu noktada. Sonra bu çocuklar doğal olarak artık ikna oluyor. Sonra Pennywise'ın neden işte nasıl olmuş, bu çocuk nasıl kaybolmuş gibi Pennywise'ı araştırıyorlar aslında, öyle söyleyeyim yani. Bu Pennywise demeyeyim de durum neden öyle olduğunu araştırmaya çalışıyorlar. İşte gazetede, kütüphaneye gidiyorlar, gazeteden araştırma yapıyorlar işte arkadaşları kaybolmuş mu, nereye gitmiş, ne olmuş falan gibi. Sonra bir ipucu buluyorlar. İpucunda da işte sinemaya gitmiş, işte sinemada bir şey izlemiş falan gibi böyle bir süreç var. Onlar da diyor ki biz gidelim bakalım belki orada bir işaret buluruz diye düşünüyorlar. Çünkü Pennywise'ı da bulacaklar. Yani onu neyin korkuttuğunu da bulacaklar. Bu noktada da şey var. İşte sinemayı onları bağlayacak kısımda sinemanın sahibinin, yani orada çalışan adamın kızına konuşmaya gidecekler. İşte ne olduğunu konuşacaklar. Burada her şey buraya kadar normal. <laughs> Hatta burada şöyle bir detay var. O siyahi adam, yani komutan, adamın adı neydi? Buraya ben not almıştım. Hank birileri tarafından şeye uğruyor. Gece saldırıya uğruyor. Onu sürekli sorguya tutuyorlar gibi böyle. Hatta ben o an şey dedim. Acaba bu da Pennywise'ın bir oyunu mu diye düşündüm. Büyük ihtimal değil. O da çevresel yine ırkçılığa giden gönderme yapılma durumu ya da işte nükleer savaşa ait bir durum. O noktada şeye gidiyorlar. Sinemaya gidiyor bizim son grup arkadaşlarımız. Yani kaç kişiydi? 3-4 kişi falan olması lazım. Sinemaya gidiyorlar. Bu durum neden böyle diye çözecekler. Sinemaya gittiklerinde işte yanlarında bir ufak ekstra birinin daha kardeşleri falan da var. Kız filmi koyuyor. Film başlıyor. Arkadaşları ekranda. Bu olaya gel. Aynı film oynuyor. Aynı şarkı. Aynı gerilim. Çocuğun elinde bir bebek var. Çocuk bebeği patlatarak salıyor.
Sinemanın içine. Çocuk kocaman oluyor. Canavar bir bebek bu. Bütün herkesi yiyor. Apar topar sinemadan zor kaçıyor. Sinemanın sahibinin çocuğu bir de Lily ile beraber sinemadan çıkabiliyorlar. Diğer kalan bütün çocuklarımız yine ölüyor. Ya film bu noktada bence şeyi güzel işlemiş. Birincisi psikolojik olarak biz filmi tam izlerken bir karakterle bağ kuruyoruz. Ya bu çocuklar daha bunu yaşadı şimdi kurtaracak diye bir tam bağ kurduğumuz sırada bu bağ film yönetmenin tercihi çok güzel olmuş. Tak diye kesiyor. Yani bu sefer de ne oluyor? Sen de korkuyorsun bir izleyici olarak. Çünkü tutunduğun bir şey de almış oldu elinden. Şimdi ne yapacağız? Yani bunu nasıl çözebiliriz? Yani o noktada kendini onunla bağ kurmuş oluyor. Daha hızlı bir bağ kuruyorsun ve seni daha çok etkiliyor bu durum. O açıdan bence çok güzel tercih olmuş. Çünkü diğer filmlerde, yani filmlerinde şey yapıyordu. Karakterleri uzun uzun bu durumların içerisinden çıkmaya çalışıyordu. Burada karakterler dahil oldu ve çok hızlı çıktı. Yani biz bağ kuracak mıyız, kurmayacak mıyız? Bizi böyle psikolojik olarak çok ortada bırakan bir tercih olmuş. O ben çok hoşuma gitti. Bu noktada da zaten Pennywise'ın tarihselliği açısından da bir gönderme oluyor. Yani bunu çok defa yapmış anlamında bir izlenim aynı zamanda da. Çünkü çok net atış atıyor. Neye göre seçtiği hala belli değil. Karakterlerin rastgele mi seçiyor ya da o konuya parmak soktu diye için mi bunları böyle pat diye alıyor ortadan. O kısımları göreceğiz zaten izledikçe. Mesela şey kısmı güzel olmuş. Roman ve yani romanını okumadım ama yani filmiyle olan benzerlikleri benim hoşuma gitti. İşte kanalizasyon, o küvetten çocuğun sesleniyor olması, kırmızı balon, işte kaybolan çocuk öğeleri bence güzel bir gönderme olmuş seriye de. Hem romanda da var diye biliyorum. Film serisine de güzel olmuş. Ama dediğim gibi yani bu şu an filme göre daha bir hızlı tempolu ilerlediği için ama yani şöyle aslında bir olmuş, daha mantıklı olacak. Atmosferik korkusu çok yavaş işliyor. Yani sizi böyle uzun uzun korkutuyor. Karakter bazlı korkusu da çok dönüşümlü. Yani birini tam bağ kuruyorsun, alıyor. Doğal olarak üstte bir korku dönüyor. Alttan yavaş yavaş bir atmosferik korku var. Sizi filmi izlerken daha gerilmenize sebep oluyor. Bence bu çok güzel bir tercih dizi için. Her bölüm bizim büyük ihtimal korkutarak içimizden geçecek. <laughs> İkinci bölüm merak ediyorum o yüzden. Bunun haricinde kahramanların kişisel çatışmaları bence hem genel bir aradığımız Pennywise karakteriyle bağlantılı hem de kendi içlerinde bulundukları durumla da alakalı. İşte birinin babasıyla alakalı bir çatışması var. Birisinin Yahudi olmasıyla alakalı bir çatışması var. Birisinin siyahi olmasıyla alakalı bir çatışması var. Bunlar da kendi içlerinde harmanlanma, yani hem bu süreç işliyor Bunun üzerinde de aynı zamanda da genel bir haritadaki şey işliyor. İşte Pennywise'lık bir korku durumu da bu çatışmayı besliyor aynı zamanda da. Bence bu tercih de çok güzel olmuş. Çünkü bizi sadece Pennywise ile alakalı bir korku üzerinden tutsak büyük ihtimal belli bir noktada dikkatimizi kaçırmamıza sebep olacaktı. Ama burada karakter bazlı çatışma ve artı genel bir çatışmayı da izleyen bir süreç izlemesi bence güzel bir tercih olmuş bizi korkutmak adına. Mesela şey çok güzel. Gerçekten Derry yani o şeyin Pennywise'ın yaşam alanı gibi, yani kendisi de yaşayan bir şehir resmen. Hani şehir tüketiyor insanı. O kısmı çok güzel işlemişler. Şehri ne zaman uzaktan görsek zaten bir kasveti, yani her sokakta başına bir şey gelecekmiş gibi hissettiriyor. O bence güzel bir tercih olmuş. Buradaki durumda bir de şey kısmı var. Halk o kadar görmemeyi seçmiş ki gerçekten yaşanılan olaylardan uzak, tamamıyla kendi çatışmaları içerisindeki engelleri varsayarak bir şey yapıyorlar. Yani bu da genelde aslında siyahi problemi olmaması gerekir. Ama işte onu problem ettikleri için diğer her şeyi görmezden gelmişler. İşte bir kısım nükleeri problem ettiği için diğer her şeyi görmezden gelmiş. Bu da asıl problemin orada, yani Derry kasabasında görünmemesine sebep oluyor. O da Pennywise. Bence bu da güzel bir tercih. Çünkü süreçte başımıza ne geleceği de belli. <laughs> Pennywise hepimizi yiyecek yani. O açıdan daha ilerleyen bölümlerde halk neye ne kadar göz yumacağını çok merak ediyorum. Çünkü bu bence güzel bir... Hani burada şey de var aslında. Nükleer denemelerin getirdiği bir radyasyondan kaynaklı bir problem de olabilir. Nereye varacak bilmiyorum. Çünkü çok fazla nükleer nükleer diyorlar. Ondan sonra bir de şey var. Pennywise ile ilgili büyük ihtimal bir bağlantı olacak. Bu asker Hank dedim ya geldi. O büyük ihtimal bir askeri araştırma ile alakalı bir durum olacak gibi gözüküyor. Çünkü hani oraya nasıl bağlanacak emin değilim. Bu da büyük ihtimal Pennywise'ın daha önceki yaşamıyla alakalı bize bir ipucu gibi ya da işte onunla ilgili bize bir kesit gösterecek gibi hissediyorum. Yani şu an için dizinin bölümlerinde anlatacaklarım veya işte analiz edeceklerim bu kadar. Başka var mı diye düşünüyorum. Yok. Şu an anlatırken bile gerildim, korktum. <laughs> Sahneleri hatırlıyorum çünkü o birazcık korkutucu.
Ben güzel yani bence biz soluksuz izleyeceğiz. Hatta hani mesela ikinci sezon olur mu? Çok merak ediyorum. Zaten her hafta pazartesi yeni bölüm geliyor. Ben şu an çok geriden başladım. Şu an 6. bölüm yayınlanmış olması gerekiyor. Ben daha birinci bölümü izledim. Bakalım diğer bölümleri nasıl olacak. Dizi izlerken bu arada beğendiniz mi? Sizin için korku teması nasıl işlenmiş? Sizi de yeteri kadar korkuttu mu ya da yok korkutmadı mı? Yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Oradan da konuşuruz. Sohbet etmiş oluruz aynı zamanda. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hala abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.